Kıymetli delegelerim, değerli üyelerimiz, kongremize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Geçtiğimiz ay ilçe delege seçiminin ardından bugün de Yeşilyurt İlçe Başkanlığı ve Yönetim Kurulu'nun belirlenmesi için siz değerli hazırın ile bu kutlu kongrede bir arada olmanın mutluluğu içindeyim. Sayın Genel Başkanımızın onurları ile göreve geldiğimiz günden itibaren ana hedefimiz mevcut iktidarın yarattığı kaos ile giderek karanlığa saplanan ülkemizin yeni bir güneşin doğduğunu göstererek değişmez sanılan bütün algıları yıkmak oldu. Yönetim kurulu toplantılarımızda ben merkezli bir anlayış yerine biz kimliğini benimseyerek Genel Başkanımız Meral Akşener'in ve partimizin politikalarını en geniş kesime yayabilmek için birçok projeler geliştirdik. Partimizin tüm üye, delege ve yöneticileriyle koordinasyonumuzu güçlendirerek genel merkez seçimleri sürecinde İYİ Parti'yi iktidara, iktidarına katkı sunacak tüm projeleri hayata geçirdik. Bu hususta bencillikten tamamen uzak, birlikte, birlikteliğin ruhunu ön planda tuttuk. İlçe teşkilatlarımızın Yeşilyurt yerel yönetiminde en güçlü aktör olmak için yaptığımız çalışmaları bilhassa belirttiğimiz gibi arttırarak sürdürebilmek adına siz değerli delegelerimizden başkanlığı üstlendiğim yönetim kurulumuza görev takdirinde büyük bir heyecanla bekliyorum. Bu kutlu yolda birlikte dimdik durmalıyız. Merhum düşünce insanı Galip Erdem'in dediği gibi Türk milletini sevmekte birleşenler birbirlerini sevmekte mecburdurlar. Bu hassasiyet ile İyiler ailesinin bu temel şiarına uymak istemeyenlerin ve bu ağır yükü taşımaktan imtina eden yufka yüreklerin de bu kutlu yolculuğumuzda yerleri asla yoktur. Sözünü hatırlatarak ikinci olan kongremizi teşkilatlarımıza hayırlı olmasını tüm dileklerimle, saygılarımla sunuyorum.
Malumunuz olduğu üzere bir yıl e, gibi bir zamandır il başkanlığı görevini yürütmekteyim. Şu anki mevcut ilçe başkanlarımın hepsinin atamasını ben yapmıştım. Var olsunlar. Bugüne kadar güzel de bir performans sergilediler. Sahada her yerdeydik arkadaşlar. Malatya'nın her köşesine gittik. Çalmadık kapı bırakmadık. İlçelerimiz, köylerimiz. Ancak yasal zorunluluk gereği e, kongre süreci başladı ve e, bir miktar saha görevimizi aksattık.
İnşallah kongrelerimizi sağlıklı bir şekilde, on bir ilçemiz bitti. Son iki ilçemiz ve il seçimimiz var. Bunları da tamamladıktan sonra saha görevimize devam edeceğiz. Genel başkanımızın performansına yetişmeye çalışacağız kıymetli arkadaşlar. Bizim oturup efendim yan gelip yatıp kaybetme lüksümüz yok. Memleket bizim. İnanmanızı istiyorum. Sizlerin sayesinde memleket düze çıkacak. İyi olacak. Aksi halde memleket avuçlarımızdan uçup gidiyor. Ekonomik kriz hepinizin malumu. Adalet sistemi çökmüş. Yasama, yürütme, yargı diye bir şey artık kalmamış. Kuvvetler ayrılığı diye bir şey kalmamış. Dün akşam kıymetli Genel Başkanımın programını herhalde Habertürk'te seyretmişsinizdir. Çok güzel mesajlar verdi. Çok fazla söyleyecek söz yok. Sizlerin sayesinde her şey çok iyi olacak, çok güzel olacak. Anketlerin üzerine on puan daha yazabilirsiniz. Malatya'da biri iki, ikiyi üç sayabilirsiniz. Ben sizlere inanıyorum kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz sağ olun, var olun, saygılar sunuyorum.
Değerli başkanım, milletimizi umutsuzluğa mahkum eden, ülkemizi derin bir krize sürükleyen, bugünlerimizi tahrip, geleceğimizi tehdit eden kirli bir düzenle mücadele etmek için bir yola çıktık. Çıktığımız bu kutlu yolda milletimizin sevgisi, desteği ve teveccühüyle her geçen gün başarıya bir adım daha yaklaşıyor, sizlerin kıymetli çalışmaları, özverisi ve fedakarlığıyla daha da güçleniyoruz. Biliyoruz ki tıpkı milletimiz gibi omuzlarımızdaki yük ağır, sorumluluklarımız büyük, yolumuz çetin. Ancak biz Atatürk'ümüzün dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar sözlerindeki inançla asla durmadan, yorulmadan, sıkılmadan yürümeye her daim devam ediyoruz. Sahip olduğumuz azim, inanç ve kararlılıkla hedeflediğimiz güçlü, zengin ve mutlu Türkiye'mizi hep birlikte inşa edeceğimize yürekten inanıyorum. Emin olun, ülkemizi hak ettiği yarınlara kavuşturacağımız, milletimizin karamsarlığa yenik düşen yüzünü güneşe çevireceğimiz ve o kutlu hedefimize ulaşacağımız günlere çok az kaldı.
Yukarı çıkmıyorum biraz.
Sizin nezdinizde bu kutlu yolda bizlerle birlikte yürüyen tüm dava arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyor. Kongrenizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yüce Allah gayretlerinizi ibadet saysın. En içten sevgi ve saygılarımla İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener.
Bunlardan önceydi slaytımız. Hakan kendi kendine delege seçti diye yazmıştı.
Arkadaşlar aynı aileye mensuptur. Yoğurt yeme tarzımız farklı olabilir. Beğenmeyebiliriz. Yürüyüşümü beğenmeyebilirsiniz. Serdar'ın kravatını beğenmezsiniz. Yılmaz Başkan'ın ceketini beğenmezsiniz. Olabilir. Ama kazanan İYİ Parti olmuştur. Ben herkesi tebrik ediyorum. Herkesi tebrik ediyorum.
Ulaştırdığı tutana göre üç yüz kırk bir oy kullanıldı. Geçerli oy sayısı üç yüz otuz beş, geçersiz oy sayısı altı, beyaz listenin aldığı oy sayısı yetmiş dokuz, turkuaz listenin aldığı oy sayısı iki yüz elli altı. Dolayısıyla kazanan Serdar Başkan'ı tebrik ediyorum.